Duygusal bağların çözülümü ve duygusal zincirlerin fark edilmesi. Bu çalışma insanların farkındalıkları arttığında ve farkındalık düzeyleri geliştiğinde, yani bu hayatta tecrübelenmek olarak da adlandırılabilir. Bazıları yaş alarak farkındalıkları artar. Bazıları evrenle iletişim içerisinde kendi iç benliklerine veyahut da hayatta kendisine olanlar veyahut da yaşadıklarıyla ilgili içgörüye ulaştıkları zaman, olayları kendi içinde değerlendirdikleri zaman bu informasyona ulaşabilirler. Herkes duygusal bağlarla yaşıyor. Yani hayatımızda bir şeylerin hayata geçmesi için bir şeylere güdülenmemiz gerekiyor. Dolayısıyla zihni bir mantığımız olduğu gibi duyguların da kendi içinde zincirler oluşturduğu bir mantık var. Yani doğduğumuz günden beri duygularımız bizle beraber, düşüncelerimizle örtüşüyor ve örtüştüğü düşünceler de bize bir güdü getiriyor ve ona göre hareket ediyoruz. Buna üzüntü de denilebilir, sevinç de denilebilir veyahut da herhangi bir durumda bir beklentinin ortaya çıkarttığı bazı duygular olabilir. Bir sürü çeşitlendirebiliriz ama duygular da kendi içinde birçok duygunun birleşimiyle hayatımızda bize bazı şeyleri hissettirerek veyahut da göstererek bizi güdüleyebilirler. İnsan sistemi duygusal bütünlükten, ruhsal bütünlükten ve mental fiziksel bütünlükten oluşan bir sistemdir ve algı mekanizmaları tamamıyla bu üç boyutta bir araya gelip ve bu bir aralık içerisinde bize herhangi bir informasyon verip ona göre harekete geçmemizi sağlar. Geçmişte yaşadığımız bütün olaylar, bütün başımıza gelenler veyahut da yaşamış olduğumuz, hissettiğimiz tüm her şey bir havuzda toplanır ve bunun içerisinde bir mantık oluşturur. Yani üzülmemek için bir şeyler yaparız veyahut da sevindiğimiz ve mutlu olduğumuz şeyleri yapmaya devam ederek bu mutluluğu desteklemeye çalışırız. Aynı olaylar aynı mutluluğu getirmeyebilir. Aynı olaylar aynı üzüntüyü, aynı kaygıyı getirmeyebilir. Durumlar kendi içinde değişiklik gösterdikçe bizim farkındalığımız da bu duygularla birleşerek farklı farklı aksiyonlarda bulunmamızı veyahut da farklı düşüncelere kapılmamızı veyahut da farklı davranış biçimleri geliştirmemizi sağlayabilir. Dolayısıyla kendisiyle çalışmaya ve kendi bütünlüğüyle, kendi iç benliğiyle iletişim kurup kendi öz benliğiyle hayatı algılamak ve bunun içerisinde en doğru, en kendisine uygun davranış biçimiyle hayatını şekillendirmeye çalışan insanlarda veyahut da bu düzlemde, bu çalışmalarda tamamıyla farkındalığımız arttıkça bazı olayların içerisinde gördüğümüz şeyler farklılaşabilir. Mantığı değişebilir ve bu mantığa göre de duygularımız çeşitlilik gösterir. Ve bazen de bu duygulara bağımlı kalırız veyahut da o duyguyu yaşayabilmek üzerine farklı farklı davranış biçimleri geliştirebiliriz veyahut da hayattan farklı beklentiler içerisinde olabiliriz. O yüzden bu çalışma tamamıyla insanların farkındalığı değiştiği zaman o olaya dair gördüğü şeyler değişmesine rağmen duygularının önceden yaşamış olduğu deneyimlere bağlı olarak aynı kalmasına ve kendi içindeki bölünmüşlüğe neden olan duygu bütünlüğünü Veyahut da davranışı olan etkisini daha farkında bir şekilde yaşayabilmek, bazı birleşmiş duyguların, yani farkındalığı takip etmeyecek alışkanlık haline gelmiş duyguların içerisinde esir olmamak üzerine yapılan bir çalışmadır. Bu çalışmada tamamıyla insan çalışmayı yapan kişiyle karşılıklı oturur. Bu aynı zamanda çevrim içi de yapılabilir ve kendi içinde kendi kalbine bağlanarak duygusal bedenini açar. Dolayısıyla duyguları düşünmek yerine duyguları hissetme pozisyonuna geçer. Bu çalışmanın esas temel amacı farkındalığımız değiştiğinde veyahut da buna bağlı olarak hayatı farklı algıladığımızda duygularımızı daha önceki algılarımıza bağlı olarak aynı şekilde kalmaması üzerine veyahut da bunu daha iyi görebilmek üzerine. Çünkü duygularımız aynı kaldığında başka bir şey düşünsek ve başka bir şey algılasak ve farkında olduğumuz şeyler farklı olsa bile duygularımız bizi onları hayata geçirmekte engel olabilir. Dolayısıyla sonradan geliştirdiğimiz, bize öğretilen de bir sürü duygular vardır. Yani kıskançlık, tamamıyla değer duygusu, hayatta doğduğumuzdan beri farklı farklı insanlarla farklı farklı konumlarda bunları deneyimleyebiliriz. Ama değer duygusuna dair, öz değer duygusuna dair farkındalığınız arttığında, bunun duygusu yine öğrendiğiniz şekilde kaldığında ikisi arasında bir çatışma yaşanmaya başlar. Yani ben bunu böyle biliyorum böyle ama bir türlü yapamıyorum. Çünkü böyle hissediyorum veyahut da korkuyorum veyahut da herhangi bir içinizdeki bir travmaya bağlı olarak da o duyguyu dışarı çıkartamıyor olabilirsiniz. Veyahut da sadece öğrendiğiniz duyguların eşliğinde bir şekilde farkındalığınızla onları eşleşmeye çalıştırabilirsiniz. O yüzden bu çalışmada yaptığımız şey, bir çalışmada birkaç duygusal zincir çözülümü olabilir. Hangi zincirlerin çözüldüğünü de anlayamayabiliriz. Fakat hayatımızı gözlemlemeye devam ettiğimizde bazı yerlerde farklı farklı hissetmemize rağmen veyahut da farklı duygulara eriştiğimizde daha rahat hareket ediyor olduğumuzu veyahut da otomatikman o duygusal zincirler çözüldüğünde hayatın içerisinde bazı noktalarda daha net kararlar aldığımızı, geçmişe bağlı olarak edinmiş olduğumuz duyguların bizi daha az geri çektiğini veyahut da çekse bile onların ne olduğunu tayin etmemize yardımcı olacak bir çalışmadır.